Merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Herkesin Kurban Bayramı mübarek olsun. Bugün sizlerle evde Fanta şişesinde kavurma tarifi vereceğim. Tarifimize başlayabiliriz. İlk olarak ben tencereme yaklaşık altı yedi kilo kuşbaşı doğradım. Gösteriyorum şöyle kuşbaşı büyüklüğünde. Etimi doğradım. Diğer tencereme de iç yağından doğradım. Onu da kuşbaşı olacak şekilde doğradım. Güzelce yıkadım. Şimdi bunları pişireceğiz. Gördüğünüz gibi ocağımı aldım. Sürekli karıştırarak suyu çekilene kadar pişiriyorum. Bu şekilde. Bayağı da suyu çıktı. Bu suyun tamamen çekilmesi gerekiyor. Aynı şekilde yağımızı da ara ara karıştırıyoruz. Dibine yapışmaması için. Şöyle benim etim yaklaşık bir kırk dakikada falan suyunu tamamen çekti. Gayet de güzel pişti. Göstereyim, tamam, hiç suyu yok. Kamerada biraz görünmüyor ama. Şimdi içerisine iki yemek kaşığı dolusu tuz ilave ettim. Kaya tuzu kullandım. Ben ilk başta bir buçuk koydum ama sonra tadına bakarak siz de damak zevkinize göre tuz ilave edebilirsiniz. Sonradan yarım kaşık daha ilave ettim. Şimdi güzelce karıştırıyorum. Bu arada yağım da oldu. Tamamen artık yağ ayrıldı. Bu üzerindekini bunu süzeceğiz, atacağız. Bunu kullanmıyoruz. İçerisindeki yağını kullanacağız. Şimdi bunun altını kapattım. Bu kadar yeterli. Etimizin üzerine yağı ilave edeceğim. O yağın için, içerisindekiler gelmemesi gerekiyor. Sadece sıvı yağını ilave ediyoruz. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil işaretini açarak da verdiğim tariflerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Böyle karıştırarak yağımızı ilave ediyoruz.
Şimdi ben yeteri miktarda yağ ilave ettim. Şöyle göstereyim. Altı da açık, çok kısık da açık bu arada. Yağı yüzüne çıkana kadar ben ilave ettim ama siz daha az yağlı veya daha fazla yağlı olmak olmasını istiyorsanız ona göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi artık altını kapatıyoruz ve soğumaya bırakacağım. Ben akşamdan yaptım. Sabaha kadar bu şekilde soğumasın, soğumaya bıraktım. Şimdi kavurmam artık soğudu ama tamamen donmadı. Gördüğünüz gibi hala yumuşak. Şimdi bunu Fanta şişesine koyacağım ben. Şöyle şişenin ağzını kestim, güzelce yıkadım. Buna koyduğunuz zaman gerçekten kesmesi, çıkartması çok kolay oluyor. Size de göstereceğim. Şimdi kavurmamızı şişemize böyle bastırarak aralarında boşluk kalmayacak şekilde güzelce dolduruyoruz. Bunu kesinlikle sıcak yapmamanız gerekiyor. Hem plastik şişeye koyduğumuz için zararlı olur hem de yağı sadece üzerinde olur. Onun için kavurmamızın böyle soğuk olması gerekiyor. Çok da donmayacak. Bu şekilde. Ben bütün kavurmamı doldurdum. Şöyle göstereyim, hiçbir boşluk bırakmadan. Şimdi bu şekilde bir gece buzdolabında dinlendireceğim. Daha rahat kesebilmeniz için. Siz iki üç günde dinlendirebilirsiniz. Ben bir gece dinlendirdim. Ağzını da kapatıyorum. Bu şekilde buzdolabında tüketeceğiniz zaman kesip tüketebilirsiniz. Şimdi kavurmam dinlendi. Üzerini açıyorum. Size göstereceğim. Gördüğünüz gibi dondu. Şimdi bunu bıçakla istediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Ben şöyle yaklaşık bir parmak kalınlığında kestim. Çok da kolay kesiliyor zaten. Şimdi şöyle kenarındaki şişeyi çıkartacağım, plastiğini. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil işaretini açarak da verdiğim tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.